Borsada bir şirkete yatırım yapmayı düşündüğünüz diyelim. Ama nereden başlayacaksınız, değil mi? O kadar çok rapor var ki. Tablolar, sayılar, insanın gözü korkuyor. Ama aslında elinizde doğru bir kontrol listesi varsa bir şirketin röntgenini çekmek o kadar da zor değil. İşte bugün tam da bunu yapacağız. Birlikte adım adım bir şirketi mercek altına alacağız. Peki, hangi şirkete bakıyoruz? Bugünkü konuğumuz Uşak Seramik. Türkiye'nin en bilinen, en köklü seramik üreticilerinden biri. Şimdi yapacağımız şey şu. Şirketin kendi yayınladığı en güncel raporları alacağız ve potansiyel bir yatırımcının sorması gereken ne kadar kritik soru varsa hepsini tek tek beraber soracağız. Peki, tamam, analize başlıyoruz ama ilk adım ne olmalı? Nereden tutacağız bu işin ucundan? İşte bu soru bizim yol haritamızı da çiziyor aslında. Gelin o haritaya bir göz atalım. Bakın, yol haritamız oldukça basit, beş adımdan oluşuyor. Önce bu şirket kimdir, nedir diye bir tanıyacağız. Sonra geleceğe nasıl bakıyor, ne gibi planları var, hangi risklerle karşı karşıya ona bakacağız. Sonra asıl can alıcı kısma, yani rakamlara dalıyoruz. Finansal durumu nasıl, kâr ediyor mu, ediyorsa bu kâr ne kadar kaliteli? En sonunda da bir yatırımcının tamam demeden önce yapması gereken o son kontroller var ya, işte onları yapacağız. Hadi o zaman ilk bölümle dalışa geçelim. Şirketin kimliğini bir anlayalım bakalım. Yani bu işin ilk kuralı bu. Paranı yatıracağın şirketin ne yaptığını, kime ait olduğunu bilmen lazım. En temelden başlıyoruz. Uşak Seramik'in ne iş yaptığı çok net. Seramik, yer ve duvar karosu. Hem üretiyor hem satıyor. Yani bildiğimiz, dokunabildiğimiz somut bir ürün satan tam bir sanayi şirketi. İnşaat ve ev yenileme pazarının da tam kalbinde yer alıyor. Şimdi bu rakamlara bir bakın. Bunlar şirketin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor aslında. Her yıl milyonlarca metrekare duvar ve yer karosu üretebilecek bir kapasiteden bahsediyoruz. Bu da bize Uşak Seramik'in sektörde öyle küçük bir oyuncu olmadığını, aksine pazarın önemli isimlerinden biri olduğunu net bir şekilde kanıtlıyor. Peki şirketin patronu kim? Grafiğe baktığımızda en büyük payın yüzde yirmi küsürle Tanışlar Yapı'da olduğunu görüyoruz. Ama bence asıl ilginç olan kısım şu. Hisselerin neredeyse yüzde yetmiş beşi halka açık. Yani bizim gibi yatırımcılara ait. Bunun anlamı ne? Birincisi, şirketin sahibi tek bir kişi veya aile değil, geniş bir yatırımcı kitlesi var. İkincisi, bu kadar hisse piyasada olduğu için alım-satım yapmak daha kolay olabilir. Yani hissenin likiditesi yüksek olabilir. Tamamdır, şirketin kim olduğunu anladık. Şimdi listemizin ikinci maddesine geçme zamanı. Yani şirket geleceğe nasıl hazırlanıyor, ne gibi yatırımlar yapıyor ve en önemlisi kendi raporlarında aman dikkat dediği riskler neler? Bakın bu önemli bir rakam, otuz bir nokta sekiz milyon T L. Bu şirketin iki bin yirmi üçte araştırma geliştirmeye, yani Ar Ge'ye harcadığı para. Bu bize şunu söylüyor, bu şirket sadece bugün üreteyim satayım demiyor, geleceğe de yatırım yapıyor, yenilik peşinde koşuyor. E bu kadar rekabetin olduğu bir pazarda ayakta kalmak için bu gerçekten hayati bir şey.
Peki bu Ar-Ge parası nereye gitmiş? Cevap çok net, modernizasyona. Rapor diyor ki, üretim hatlarını yeniledik, artık piyasada çok popüler olan, özellikle yurt dışına satarken aranan o büyük altmışa yüz yirmi ebatlı karoları üretebiliyorlar. Hem de tamamen dijital baskı sistemleriyle. Bu ne demek? Şirket piyasayı dinliyor ve trendlere ayak uyduruyor demek. Bu çok önemli bir detay. Tabii her güzelin bir kusuru, her yatırımında bir riski vardır. Uşak Seramik kendi raporunda iki tane büyük riskin altını çizmiş. Birincisi likidite riski. Yani en basit haliyle kısa vadeli borçlarımı, faturalarımı rahatça ödeyebilecek miyim sorusu. İkincisi de kur riski. Malum döviz bir yükseliyor bir düşüyor. İşte bu dalgalanmaların şirketin karına nasıl etki edeceği riski. Özellikle bizimki gibi ekonomilerde bu iki risk bir şirketin kaderini bile değiştirebilir. İşte o bahsettiğimiz kur riski burada ete kemiğe bürünüyor. Bakın bu tablo ne kadar net anlatıyor. Diyor ki, dolar ya da euro sadece yüzde on artsa benim karım yirmi bir milyon, dokuz milyon gibi rakamlarla eriyebilir. Yani bu risk öyle lafta kalmıyor. Doğrudan şirketin kasasını etkiliyor. İhracat ve ithalat yapan bir şirket için bu, her yatırımcının masaya koyması gereken bir gerçek. Evet, gelelim işin en heyecanlı kısmına. Şirketin finansal nabzını ölçeceğiz. Yani rakamlar ne diyor bir bakalım. Bir yatırımcı olarak ilk neye bakarsınız? Tabii ki satışlara. Şirket malını satabiliyor mu? İşte grafik bize cevabı çok net veriyor. Evet, Uşak Seramik'in satışları bir önceki yıla göre artmış. Hem de öyle böyle değil, yaklaşık dört yüz yetmiş milyon lira artışla dört nokta yetmiş altı milyar liraya çıkmış. Bu, şirketin büyüdüğünü gösteren en temel, en sağlıklı işaretlerden biri. Az önce likidite riskinden bahsetmiştik ya, gelin onu biraz daha açalım. Likidite riski dediğimiz şeyin Türkçesi şu: şirketin cebinde kısa vadeli borçlarını, faturalarını ödeyecek parası var mı? İşte bu kadar basit. Peki şirket bu riske karşı ne yapıyormuş? Rapor diyor ki, fon kaynaklarımızı çeşitlendiriyoruz. Yani tüm yumurtaları aynı sepete koymuyoruz, farklı farklı yerlerden borçlanıyoruz diyor. Bu da tek bir bankaya bağımlı kalmadığını gösterdiği için borç yönetimi adına akıllıca bir strateji. Şimdi geldik bence en önemli bölümlerden birine, kalite kontrol yapacağız. Yani şirket kâr ediyor, eyvallah ama bu kâr nereden geliyor? Sürdürülebilir mi? Ve belki de hepsinden önemlisi, bu gördüğümüz rakamlara ne kadar güvenebiliriz? Bu grafik var ya, bir şirketin sağlığı hakkında o kadar çok şey söyler ki, baktığımız şey esas faaliyet kârı. Yani şirketin kendi ana işinden, seramik üretip satmaktan kazandığı para. Ve ne görüyoruz? Bu kâr hem pozitif hem de geçen seneye göre artmış. Bu neden önemli? Çünkü bu kâr bir kerelik bir arsa satışından ya da başka bir şeyden gelmiyor. Doğrudan şirketin ana damarından, yaptığı işten geliyor. İşte bu çok ama çok sağlıklı bir işaret.
Ama durun, asıl bomba soru şimdi geliyor. Kağıt üzerinde kar etmek güzel. Peki bu kar gerçekten şirketin banka hesabına nakit olarak giriyor mu? Çünkü biliyorsunuz, kağıt üzerindeki karla kasadaki nakit her zaman aynı şey değildir. Bir şirket kağıt üzerinde milyoner olup cebinde faturalarını ödeyecek parası olmayabilir. İşte bu sorunun cevabını bulacağımız yerin adı nakit akış tablosu. Özellikle de o tablodaki işletme faaliyetlerinden nakit akışı diye bir satır var işte, orası kilit nokta. Karın ne kadarı gerçekten nakde dönmüş, orada yazıyor. O yüzden eğer bu şirketi ciddi ciddi düşünüyorsanız bir sonraki işiniz hemen KAP'a yani kamuyu aydınlatma platformuna girip bu tabloyu bulup didik didik etmek olmalı. Ve geldik son, belki de en kritik soruya. İyi güzel, bu kadar analizi yaptık da bu rakamların doğru olduğuna nasıl inanacağız? Güvenilir mi bütün bunlar? Cevap tek bir yerde: bağımsız denetçi raporu. Her finansal raporun en başında olur bu. Bu rapor, o tabloların adeta noter tasdikidir. Sizin orada aramanız gereken sihirli kelimeler şunlar: olumlu görüş ya da şartsız görüş. Eğer bu ifadeleri görüyorsanız bu demektir ki bağımsız bir göz bu tablolara bakmış ve evet, bu rakamlar güvenilir demiştir. Bu atlanmaması gereken, mutlaka kontrol edilmesi gereken bir adımdır. Evet, böylece analiz turumuzu tamamlamış olduk. Şimdi gelin öğrendiğimiz her şeyi bir yatırımcının not defterine yazar gibi madde madde özetleyelim. Not defterimize ne yazıyoruz? bir. Pozitifler, satışlar artıyor, ana işinden gelen kar da artıyor, bunlar harika. iki. Yine pozitif, şirket Ar Ge ve modernizasyona yatırım yapıyor, geleceği düşünüyor. üç. Dikkat edilmesi gerekenler, kur ve likidite riskleri var, bunlar yakından izlenmeli. Ve son olarak en önemlisi yapılması gerekenler, o iki eksik belgeyi yani nakit akış tablosunu ve bağımsız denetçi raporunun tamamını mutlaka bulup incelemek şart. İşte durum bu. Tüm kartları masaya serdik. Şirketin iyi yanlarını, dikkat edilmesi gereken taraflarını ve araştırmanız gereken eksik noktaları konuştuk. Şimdi top sizde. Bu bilgilerle bir yatırımcı olarak sizin bir sonraki adımınız ne olurdu?
Uşak Seramik'in iki bin yirmi beş yılı faaliyet raporuna ve finansal durumuna şöyle bir mercek tutalım. Biliyorsunuz şirket seramik yer ve duvar karosu üretiyor. İşte bu raporlar da şirketin bir yıllık performansını özetliyor ve geleceği hakkında bize bayağı önemli ipuçları veriyor. Şimdi ilk olarak şirketin genel yapısına bakalım. En büyük ortak yüzde yirmilik bir payla Tanışlar Yapı Malzemeleri ama hisselerin çok büyük bir kısmı, yani neredeyse yüzde yetmiş beşi halka açık. Şirketin odağı nerede derseniz, iki bin yirmi beşte Ar Ge'ye yaklaşık otuz iki milyon, yatırımlara ise tam beş yüz sekiz milyon lira harcamışlar. İkincisi finansal karne, burası önemli. İyi haberle başlayalım. Satışlar bir önceki yıla göre yüzde on bir artarak dört nokta yetmiş altı milyar liraya çıkmış.
Karın ana işten gelip gelmediğini gösteren esas faaliyet karı da artıda, bu gayet olumlu ama işte burada kritik bir nokta var. Şirketin dönen varlıkları kısa vadeli borçlarını karşılamaya yetmiyor. Yani cari oran dediğimiz şey birin altında. Bu da bir likidite yani nakit sıkıntısı riski demek olabilir. Ve son olarak denetçi ne demiş, riskler ne? Bağımsız denetçiler rapor için olumlu görüş bildirmiş, kısacası hesaplarda bir sorun görmemişler. Ancak raporda altı çizilen en önemli risk kur riski. Şirketin döviz cinsinden borçları var ve bu da kurdaki oynamalar yüzünden karlılığı epey hassas bir hale getiriyor. Kısacası Uşak Seramik iki bin yirmi beşte satışlarını ve ana faaliyet karını artırmayı başarmış olsa da kısa vadeli borç yönetimi ve kur riski kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken konular.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.